Ne Haberler kanalından herkese selamlar. Değerli izleyiciler, yeni hükümet oluşturuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabine atandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na eski Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek atandı. Özellikle memurlar ve emekliler e, Temmuz zammını merak ediyor. Temmuz'da ne kadar zam alınacak? Memur ve emeklilerin beş aylık maaş artışı oranı belli oldu. altıncı dönem toplu sözleşmesine göre yüzde altılık zamla beş aylık enflasyon farkı eklenecek. Bugünkü hesaplamalara göre yüzde on üç nokta on üçü bulan artışa önemli oranda da refah payı eklenecek. Diğer taraftan Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin T R T Haber'de memur maaşlarına yapılacak artışa yönelik açıklamalarda bulundu. Özellikle birkaç dönemdir gerek memurlara gerekse emeklilere verilen zamlar aynı zamanda yasanın ya da toplu sözleşmelerin verdiği zamların ötesinde bir de refah payı uygulaması söz konusu. Bu nedenle önümüzdeki dönemde de ben önemli bir refah payının verileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şimdi söyleyeceğimiz rakamlar sadece hem yasal mevzuat gereği yani toplu sözleşme gereği verilen zamlar. Bugün Mayıs ayı tüfesine göre beş aylık enflasyon oranı belli oldu. Buna göre yüzde on beş nokta yirmi altı oldu. Bu şu anlama geliyor: S S K ve Bağkur emeklileri gerçekleşen son altı aylık tüfe oranında zam alıyor. Dolayısıyla S S K ve Bağkur emeklilerinin şimdiden belli olan zam oranları yüzde on beş nokta yirmi altı. Tabii buna Haziran ayında gerçekleşen tüfe oranı da ilave edilecek. Daha sonra da refah payı ilave edilecek. Bir önceki dönemin refah payını düşündüğümüzde yaklaşık olarak enflasyon yüzde on beş nokta kırktı. yüzde on dört nokta altmışlık yani neredeyse mevzuatın, yasanın öngördüğü zammın oranı kadar bir refah payı verilmişti. Bu dönemde de S S K ve Bağkur emeklileri açısından mevcut durumda on beş nokta yirmi altı ve Haziran ayındaki enflasyon ve refah payı eklenecek. Bunun ne kadar olacağı önümüzdeki günlerde belli olacak. Memur ve emeklilerse altıncı dönem toplu sözleşmesine göre dördüncü altı aylık zamlarını alacak. Enflasyon farkıyla birlikte beş aylık gerçekleşen toplu sözleşmeye göre zam ya da maaş artışı şu anda on üç nokta on üç. Ancak bu hem Haziran ayı enflasyonu ilave edilecek hem de önemli bir refah payı ilave edilecek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan on bir Mayıs'ta en düşük devlet memuru maaşının on iki bin liradan yirmi iki bin liraya çıkarılacağını ifade etmişti. Birincisi, memura Temmuz ayında gerçekleşen ya da toplu sözleşmede yer alan yüzde altılık zam verilecek.
Üstüne enflasyon farkı verilecek. yüzde on üç nokta on üç şu ana kadarki gerçekleşen enflasyon farkı. Bir de refah payı verilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan on bir Mayıs'ta en düşük devlet memuru maaşının yirmi iki bin liraya çıkmasını ifade etmişti. Bu şu anlama geliyor. En düşük memur maaşının Temmuz ayında yüzde seksen beş artış görmesi anlamına geliyor. Bir de kademeli artış söz konusu olacak. Bunun üstündekilere yönelik olarak da iki türlü yöntem olabilir. Yakın zamanda yetkili konfederasyon olan Memur Sen'le Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan bir heyet bir araya gelip on iki bin liranın üzerinde maaş alan öğretmen, mühendis, polisler, kamu görevlileri, akademisyenler, bunlarda ne kadar zam yapılacağına dair bir çalışma yapılması muhtemel olacak. Burada iki alternatif ortaya çıkıyor. Biri, taban maaşlara bütün memurların belli oranda seyyanen zam verildikten sonra hepsine belli bir oranda zam verilmesi ihtimali söz konusu olabilir. İkinci bir ihtimal olarak da burada en düşüğe seksen beş, yukarılara doğru bir oransal kademeli bir artış da söz konusu olabilir. Bunun daha somut adımlarını yakın zamanda yapılacak çalışmada göreceğiz. E, vakit de az kaldı. bir Temmuz'dan itibaren maaşlar geçerli olacak. Değerli izleyiciler, e, yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek e, sıkı kemer sıkma politikası uygulayabilir. Umarız hükümet vermiş olduğu sözleri tutar. Özellikle akademisyenlerin maaşları oldukça düşük kaldı. Polislerin, öğretmenlerin maaşları oldukça düşük. Bütün memurlara e, iyi bir oranda zam yapılması elzem. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirlerde kiralara maaşlar maalesef yetmiyor ve milletin dayanacak gücü kalmamış gibi gözüküyor. Buradan yetkililere biz de sesleniyoruz. Değerli izleyiciler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.